Ukrayna'nın durumunu konuştuk ama vaatlerden de bahsettiniz.
Hı hı.
Öte yandan karşılık olarak Rusya'ya uygulanan ya da Rusya'nın gözünü korkutmak için bahsedilen yaptırımlar var.
Hı hı.
Siz bu yaptırımları nasıl buluyorsunuz genel olarak?
Hı hı. Bu yaptırımlar sözde iyi ama özde aslında pek bir etkisi olmayan yaptırımlar. Neden derseniz ben bu sabah Biden'ın konuşmasını da izledim. Türkiye saatiyle saat 5 sularında Biden kongrede bir konuşma yaptı. Ve yoğun bir alkış aldığı konuşma ama aslında tamamen o da kendi iç politikasına yönelik mesajlar veren bir konuşma yaptı. Bu krizi kullanarak, çünkü Amerika'da senato seçimleri var, senato yenileme seçimleri var. O da oraya oynuyor bir taraftan. Rusya'ya ilk başta işte SWIFT anlaşmalarından çıkartmak ve benzeri şeyler yapıldı ama şurada bir şey var. Geçen hafta savaş başlar başlamaz Rusya bir takım ikili görüşmeler yaptı. Büyükelçilik Devlet Başkanlığı seviyesinde. Pakistan'la, Azerbaycan'la, Hindistan'la, ki Hindistan'ı özellikle altını çiziyorum, ve Çin'le görüşmeler yaptı. Çin Devlet Bankası Rusya ile ilişkilerini askıya aldığını duyurdu ama özel bankalar için henüz daha bir yasaklama vesaire yapmadı şu an. Hindistan'la Rusya arasında son 10 ila 15 yıldır çok yoğun bir askeri ve siyasi işbirliği söz konusu. Çünkü Hindistan Çin'i Rusya ile dengelemek istiyor. Pakistan da aynı şekilde bir Hindistan'la dengelenmek ve Çin'le aslında Pakistan arasında bir partner ilişkisi var. Partner durumu söz konusu, ortaklık söz konusu. O da kendi için bir dengeleme politikası yürütüyor. Azerbaycan zaten doğal müttefiki gibi, gerek yönetim bazında gerek halk bazında, hele hele son savaşta artık Ermenilerden, Rusların Ermenilerden desteğini iyice çekmesiyle Azerbaycan'la Rusya doğal müttefik gibi oldu. Bu nedenle Rusya ekonomik yaptırımları bence Hindistan, küçük bir ihtimal Moğolistan, Azerbaycan üzerinden aşmaya çalışacaktır ve aşacaktır da belli bir oranda. Geçtiğimiz gün başka bir yayına katıldığımda orada bir ekonomi profesörümüz şunu söyledi. Avrupa tamam güzel mali yaptırımlar uyguluyor da Rusya'dan aldığı gazın parasını nasıl ödeyecek? Bu bir soru işareti. Ödemeyince ne olacak? Çünkü Avrupa %50'sini, doğal gazın %50'sini Rusya'dan alıyor. Veya Rusya üzerinden geçen boru hatlarından ya da Rus egemenliği olan Karadeniz bölgesinden, havzasından geçen boru hatlarından alıyor. Bunu nasıl ödeyecek diyor yani misal. Bu da benim aklıma takılan, yani ekonomist değilim bu konuda çok bir ahkam kesemem ama bu da tabii ki ilk olarak bir sıradan vatandaş olarak aklıma gelen bir şey. Yani gazın parasını nasıl ödeyeceksiniz bu insanlara?
Belli noktalarda Rusya'yı sıkıştırmaya çalışılıyor ama bunlar çok etkili sıkıştırma yöntemleri değil. Yani Rus hava sahası, işte Rus uçaklarının hava sahaları kapatıldı gibi. Evet, Rusya'da bu borsa veya döviz kuru bakımından bu durum etkileyici oluyor. Etkilenmemesi tabii imkansız ama elinde gaz gibi ve petrol akışı gibi güçlü bir ne derler, güçlü bir yapı olunca, ekonomik sopa olunca bunlar havada kalıyor. Yani çok fazla bu yaptırımların, ambargonun dili ne kadar sivri olursa olsun uygulaması sivri olamıyor ne yazık ki. Arada komik şeyler de oluyor. Mesela Berlin Filarmoni Orkestrası'ndaki şefin işine son verilmesi gibi. Veyahut işte bir televizyon kanalında Anna Karenina eserinin dizisinin yasaklanması gibi komik şeyler de oluyor. Yani dalga geçiyorlar sanki Ukrayna halkıyla, seni bu şekilde destekliyoruz demek mi artık bilmiyorum yani. Çok tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Ne yazık ki dediğim gibi Rusya'ya kesin bir abluka, kesin bir mali duvar, kesin bir ekonomik siyasi duvar oluşturamadıkça bu ambargolar bir işe yaramayacaktır. Yani şimdi Rusya'daki adam Google'ın hizmetlerinin kesilmesinden ne kadar şey olur, rencide olur ya da ne kadar şey yapar. Bu bir. İkincisi bir de şu ayağı var. Rus halkı tarihsel olarak genellikle zorluklarla sınanmış, imtihan edilmiş bir halktır. Nasıl imtihan edilmişti? Mesela Leningrad kuşatmasında 900 gün kuşatma altında kalmış, şehri teslim etmemiş. Açlıktan artık sokak hayvanlarını falan geçtim. Duvar kağıdı sunta yemeye başlamış bir halk. Teslim olmaz kolay kolay. Yani Sovyet dönemindeki açlık ve kıtlık dönemlerinden de bunlar alışkınlar. Yani kültürel olarak bir zorluğa alışkınlık durumu var. Geçtiğimiz cuma akşamı Moskova'dan yaptığımız akademisyen ve iş adamıyla ayrı ayrı yaptığımız başka bir yayındaki bağlantıda o da bunu söyledi. Yani Rusya'da savaş çıktı diye yoğun bir panik yok. Rus halkı biz her zaman zorluklara alışkın bir milletiz deyip zaten belli oranda belli birikimlerini yapmaya yönelik faaliyetleri olan bir halkı olduğunu söyledi. Ve burada işte klasik, hani Türkiye'de savaş çıksa biz ne yaparız? Marketlere koşarız. Ekmek falan, makarna, şudur budur almaya. Ki pandemi döneminde de çok yaptık bunu. Ama burada diyor hiçbir panik alameti yok yani. Rusya savaşa girdi, hadi biz stok yapalım, yiyeceklerimizi stoklayalım, şudur budur tarzında bir şey yok. Rahat rahat bu insanlar yaşamalarına devam ediyorlar. Evet, son birkaç gündür ATM'lerin önünde kuyruklar vesaireler var ama bu Aldığım bilgi kadarıyla insanların birikimlerini yanlarında tutmak istemelerinden kaynaklanan bir olay olduğu söyleniyor. Ki biliyorsun 3 gündür aşağı yukarı Moskova borsası da kapalı. Bu nedenle paralarını çekememek ya da parasız kalmak korkusu var halkın üzerinde. Onun dışında Putin'e destek %60 küsürlerde devam ediyor. Lokal lokal tabii ki savaşa karşı şeyler olacaktır. O da normal bir şeydir. Yani kimse savaş istemez, biz de istemeyiz. Rus halkından da istemeyenler şüphesiz var. Fakat ambargolarla veyahut yaptırımlarla ki zaten ortada öyle bir şey de yok şu anda da sadece sözde alınmış kararlar var. Rus halkının bunlardan pek etkileneceğini sanmıyorum. Zaten öyle bir alamette göstermiyorlar. Bu şekilde ambargonun etkisini de Rusya üzerinde bir şekilde özetlemiş oldum sana.
Taner Bey, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Özellikle böyle yoğun bilgi kirliliğinin olduğu dönemlerde doğru bilgiye, doğru yorumlara ulaşmak çok zor.
Ben teşekkür ederim.
Buradan izleyicilerimizi de tekrar uyarıyoruz.
Evet.
Gerçekten çok yoğun bir dezenformasyon var. O yüzden bu savaş görüntüleri olsun, son dakika haberleri olsun yanıltıcı olabiliyor. O yüzden temkinli yaklaşmak. Tabii ki doğrusunu biz de bu oldu bu olmadı diyecek konumda değiliz ama temkinli yaklaşmakta her zaman yarar var.
Hı hı. Şüphesiz ki bilgi kirliliği internet yayıldıkça bilgi kirliliği artıyor şüphesiz. Bu bilgileri ben size aktarırken bile yani kaç defa kaç yerden doğrulatmak imkanını aradım ve insanların da ilk duyduğuna inanmaması gerekiyor ve bilgiyi bir şekilde kendi yöntemleriyle damıtmaları, süzgeçten geçirmeleri, doğruyu yanlışı görmeleri gerekiyor. Yani nice ünlü isimler görüyoruz, tahminlerinde yanılıyor. Nice kişiler görüyoruz, doğru tahminler yapıyor. Bu savaş yani tahmine dayalıyor maalesef bir kısmı ama bir kısmı da bilginin doğru okunmasıyla ilgili. İnsanlar, arkadaşlarım, bizi izleyenlerin bu şekilde davranarak doğru bilgiyi elde etmeleri şüphesiz gereklidir. Bir de şunu söyleyeceğim Arif Bey ben. Ne yazık ki bu savaşla beraber son bir haftadır bir tarafçılık hastalığı türedi. Yani bizim tarafımızın tek bir tarafı, yani bizim tarafımız Türkiye Cumhuriyeti olmalı. Ocu, bucu, şucu, ucu. Bu şey değil ne yazık ki. Futbol maçı değil. Taraf olmak kadar kötü bir şey yok savaş üzerinde. Bizim uzaktan baktığımız bir savaş. Evet, endirekt olarak bizi ilgilendiriyor. Ekonomik, siyasi olarak ilgilendiriyor. Fakat tarafsız olmakta fayda vardır. Tarafsız gözle bakmakta fayda vardır. Kendi içimizde bir de sen şunu mu destekliyorsun, bunu mu destekliyorsun, NATO'cu musun, Putinci misin diye kendi içimizde birbirimizi rencide etmeyelim.
Çünkü yanı başımızda bir savaş varken milli birlik beraberliğe en çok ihtiyacımızın olduğu dönemlerin birini yaşıyoruz demektir. Bunu da ayrıca ben söylemek istedim.
Değerli Muharebe Tarihi izleyicileri, savaşın gidişatına göre yayın programımızın dışına çıkarak Ukrayna özelinde başka videolarla yeniden sizlerle olabiliriz. Bizi takip ettiğiniz ve videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.